Güzel, yakışıklı olalım. Değil mi?
Evet.
Evet. Ben seni yakışıklı yapacağım. Yakışıklı olacaksın. Hadi aşağı ayaklarına bir bak bakalım. Hani ayakların nerede? Bak bak buraya. Buraya bak. Aferin. Heh, öyle dur. Güzel, yakışıklı olsun. Bak hadi yere bak bakayım. Yere bak. Yer, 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 yer. Heh. Çok güzel.
Babam.
Tamam baba burada, bir şey yok.
Babam.
Baba burada. Hani bakmadın aşağıya. Bak bakayım. Aşağıya bak bakalım bir de. Aferin. Öyle durursan yakışıklı olursun. Bak dur böyle dur. Bak böyle bırak kendini bir serbest bırak. Ben ayarlayayım ha.
Sen oradan kafasına yiyorsun, ben burada kafama yiyorum. <laughs> Mehmet Usta bir buluş keşfettim.
Evet.
Tamam mı? Yani zaten keşfetmişler de e, öğrendik. Tavsiye ederim.
Neymiş?
Fark etti yani saçlarımda.
Ne yapacağız?